Sosisli! Taze taze sosis!
Merhaba, ben sosisli istiyorum.
Hoş geldiniz, hemen geliyor.
Yanında patates kızartması da veriyor musun?
Ee, şey, bende sadece sosisli var.
Oo, ben patates kızartmasıyla daha çok seviyorum. O halde kalsın, teşekkürler.
Ama e, öf ya, bu kaçıncı?
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Koca Ayı, hoş geldin. Ne o? Oyuncak mağazamda sosis satmaya mı karar verdin yoksa?
Keşke öyle olsa ama maalesef sadece sosisli satıyorum diye kaç tane müşteri kaybettim. Yanında sürekli patates kızartması istiyorlar. Buna uygun sende oyuncak var mı?
Tabii ki var Koca Ayı. İşte Play Doh mutfak seti. Bu patates kızartma makinesiyle çeşit çeşit patatesler yapabilirsin.
Oo, öyle mi? Peki nasıl patates yapabileceğim, bana gösterir misin?
Hemen gösteriyorum. İlk önce buraya hamuru koyuyoruz. Sonra buraya patatesin hangi şekilde olmasını istiyorsan o aparatı takıyorsun. Burgu mu istersin yoksa tırtıklı mı?
Tırtıklı mı?
Hı hı. Ve çeviriyorum.
Oo. Peki burgu nasıl olacak?
Hemen aparatı değiştirip görelim.
<gasps> Bayağı iştah açıcı. Burgu, tırtıklı, başka ne çeşit patates?
İstersen parmak patates de yapabiliriz.
Ha.
Hamuru buraya koyuyoruz. Ve bastırıyoruz.
Oo, parmak patatesler. <laughs> Ha, tamam tamam, ben bu sete bayıldım. Alayım gideyim.
Dur dur Koca Ayı, patateslerini daha lezzetli hale getirmek ister misin? Mesela baharatlı. Ya da ketçap ve hardalım var. Acı soslu.
Aa, çok iyi. Tabii ya. Ee, şey, o baharat makinesini nasıl kullanacağım?
İşte böyle.
Hmm. Oo, kajun baharatı patatese çok yakışır.
İşte bu şekilde koca ayı.
Tamam tamam, hemen alabilirim.
Senin için paketleyeyim. Hmm. Fiyatı iki yüz koca ayı.
Bugünkü bütün kazandığım bunlar. Ama eminim bu seti alınca daha fazla kazanacağım.
Evet koca ayı.
Ah, koydum buraya da. Teşekkürler Ayşe. Sana kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin koca ayı. Görüşürüz.